Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Albay Ruffs'ı test edecektik ama ben yanlışlıkla maça girdim. Şunu öldürürsem yat oğlum aşağı. Ya bak sezonu arkadaşlar, sezonu ben topladım, hatta videosunu da bitti gün çektim, yer bitti. Yani yüklenmedi. Yani yüklenme dedim, video bitti. Bit diye durdu. Sonra ben de başka bir gün çekerim dedim. O da bugüne rastladı. Ama ben üzgünüm ya. Albay Ruffs'ı aldığım için. Ye şunu. Sen öldün. Öl lan. Ya hayır, Rosa öldürmesin. Ha, Rosa yok zaten. Gel buraya, seni öldüreceğim. Hayır, yemedi. Direkt alacağım. Ama uzak dener. Ve niye hala yedi kişi var? Ve orta niye boş? Sakın. Düşündüğüm şey yaptı. Canımı azalttı. Ulti attı. Dıma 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 dım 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 dım. Şimdi Albay Ruffs'ı gösterelim. Nerede Albay Ruffs? Bu. Bugün aldım. Ama ben niye üzüldüm biliyor musunuz? Göstereyim. otuza geldim. Albay Ruffs'ı alayım dedim, aldım. Ama ne, neye dikkate almadım ben, şey demiştim. Albay Ruffs'ı almadan önce rozetini alırsam ne olur demiştim. Ve bunu bilmiyorum. Çünkü ilk Albay Ruffs'ı aldım yanlışlıkla. Tabii ki kutularım birikti. Yani bayağı açtım ama. Yani büyük kutu açtım yanlışlıkla bir tane de. Bu arada size bu dükkandan bir şey çıktı mı? Mega kutu gelmişti ya. Bir şey abi, şu çok güzel kostüm ya. Ama ben tabii ki almayacağım. Ama bunu seksen taşa da satmayın. Alasım geliyor ama alamıyorum. Çünkü param yok. üç elmas. Heh, bir de sezonlar ne geldiğini gösterelim. Hop, basıyorum. Bas. Bir dakika. Bak bu bin altı yüz on altı. Bu ise bum. bin sekiz yüz doksan. Bara bara bum. Yani arada çok bir şey yok ama neyse. Hmm, ne yapalım? Maç atalım. Bıt bıt. Arkadaşlar arkadaşlar babam. Arkadaşlar bu arada eğer yüz yetmiş taşınız olursa kesinlikle bunu yapacaksınızdır ama ben yine de söyleyeyim. Kesinlikle Brawl Pass alın.
Ee, ama Brawl Pass alırken yani yüz yetmiş taşınız bir kere oldu diye Brawl Pass alırken e, şey kademeniz ve sezonun bitmesine kaç gün olduğu önemli. Eğer e, on kademesiyseniz ve yirmi gün falan varsa yapmanız imkansız yetmişe gelmeniz. O yüzden eğer öyle bir şey olursa e, almamanızı tavsiye ederim. Şimdi şimdi ölelim. Zaten karakteri atamadı ya, ucunda durdu. Karakteri biliyorsunuz. Ultisiyle şey, ama eskiden bin dört bin, iki bin dört yüz ay iki bin vuruyordu, şimdi bin vuruyor yani. Nereden iki bin vurduğunu biliyorum. A, e, şey. Oha, Dynamike iki ulti attı, gördünüz mü? Ben alacağım onu. Ben hak ediyorum ya. Ha ha ha. Aa! Bir de size bug'lar gösterebilirdim ama kuzenim falan yok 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 bada bada dom. Tek yapabileceğim birkaç bug var ama. Zaten bunu biliyorsunuzdur bu haritayı. Bilmiyorsanız da ben göstereyim. Yapabileceğim burada tek başıma bir tane pak var. O da Karıl'la. Karıl. Karıl kesinlikle. Nerede benim karlım karlım kar kar. Bir de Daryl'la bir şey deneyeceğim ama bu haritada öyle bir şey oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Karlım nerede benim karlım nerede? Nerede ya? Ah burada. Hayır hayır hayır, çık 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 çık. Olmadı, dur. Hemen çıkalım. Bıtık bıtık bıtık. Bıtık. Bıtık bıtık. Dur beş dakika niye oldu ya? Şimdi gidelim. Üç, iki, bir. Tamam. Gördünüz zaten. Şimdi Gale'la deneyeceğim zıplamayı. Bu arada ben bunları şu an aklıma geliyor. Şu an deniyorum. Yoksa hiç denemedim bunları gerçekten. Ben Gale'la Daryl'la ilk kez sizinle beraber deneyeceğim. Hmm, gelme. Sen gelme. Sen gelme. Bak yirmi. Hayır ya. Abi ben bu Gale'ın trambolin trambolinini asla koyamıyorum bu arada. Hiç koyamıyorum. Abi bu ne biçim bir olay ya? Sen de git. Sen gelme. Sen gelme. Şimdi hazır mısınız? Koydum. So happy I can fly. Happy I can touch the sky. Nerede ha? Happy I can fly. Happy I can touch the sky. Dun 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 dun.
Gel buraya, seni öldüreceğim. Hayır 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 git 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 git. Şimdi buradan sekmezsin. <clears throat> Dediğim gibi seksene de ne bileyim. Şimdi kar alalım. Sonra koalayı açalım. Koala koala koala. Gir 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 gir. Dun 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 dun. Oh no. Pul git. Kır onları. Dun, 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 dun. Geçmiş olsun. Duvardan geçsin. Sen kaybederken Azrail'lersin. Şöyle atsam. İş yapıyor ama. Bir dakika, ışık açarım. Tamam, açtım. Taril nerede Taril? Heh, burada Taril. Taril'le bir bug daha var arkadaşlar. Taril. Taril alalım. Dolduralım. Dün dün. Sakın o mumları kırma. Yoksa vururum kafa. Anladın mı? Hop. Evet, şöyle. Aksesuarlarımı harcamamalıyım yoksa kay. Evet, botu öldüm. Neden? Çünkü ulti doldurup öldürmemeye çalışıyordum. Neden bunu bilmiyorum. Heh, cin geldi. Cin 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 cin. Eti cin çıktı. Eti cin. Oğlum git. Oğlum bak git. Yep, yep. Hayır. Hayır. <laughs> Oğlum ben botları ölüyorum ha. Neden? Çünkü ulti doldurup ölmemeye çalışıyorum ve bu da impossible. Ya Piper gelme ama dibinde dursan beni öldüremezsin. Nice. Adamsın. Adamsın. Adam değilsin, sen kadınsın. Heh, tamam doldurdum. Hop. Umarım mumları kırmaz. Umarım mumları kırmaz. Atıyoruz arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur. Ama bunu bilmiyor olabilirsiniz. Alisa, ay, ay Alisa diyorum. Sakın onları kırma. Eğer duvarın içinden vurabilseydiniz. Ne olurdu? Hile mi? Hayır. Bum. Öldürdüm. Gördünüz. Mumlar yok oldu. Hasar veriliyor mu? Evet. Denedim mi? Evet. Evet mi? Evet. Çıkış. Kapas. Aa bir dakika ya. Dirilla bir pak daha vardı. Lütfen bul gelmesin. Dediğim gibi bul ya. Lütfen bul gelsin mi diyeyim ya. O zaman da bul gelir bence. Kır onları. Hayır. Öldürme ben. Sakın gelme. Haydi gelmeyelim be.
Ee, şöyle atamadım. Ya bir salın beni ya. Bir salın ben. Umarım Piper gelir yine. Bu sefer daha zor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Seni uzaktan öldüremiyorum ki. Ya <laughs> oynamayacağım ya. Neyse. Ne ya. Ee, Albay Raf'ı alalım yani Colonel Ruffs ama ben Albay Raf diyorum. Albay Raf. Eskiden şey diyordum. Albay Raf Raf diyordum. Yani bence tatlı oluyor öyle. Tuf tuf. Numara yedi yüz elli üç geldi rakibe. Kuzenim geldi rakibin, ne kadar da tasarruf. Tasarruf. Tesadüf değil, tasarruf ediyoruz. Tomar yedi yüz elli üç kuzenim tasarruf. Yani Tomar yedi yüz elli üçün gelmesi bayağı tasarruf. Tasadüf değil. Ne ara üç dakika daha geçti ya. Yazıyor. Vur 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 vur. Gel lan. <laughs> Çok iyi tuttum. Ya ben kayamıyorum ya burada. O kötü olmuş. A sound. Pasat bel bel bel. Bana pas atana oğlum. Akışlar. Akışlar. Arkadaşlar orada yıldız gücüm olsaydı orada goldü. Neden diyebilirsiniz. Çünkü yıldız gücü duvar kırıyor. Duvar kırsaydım oradan topu alıp golda çaktırmadan trick shot atabilirdim. Trick shot atmazdım ama atabilirdim. Dun du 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 du. Vurdum vurdum. Aferin bana. Ya ama çaydı ya. Ben alsam goldu bu arada. Sizi gerçekten söyleyeyim galiba. Ve ultimi boşa atmadım. Ya o ikmal kutusunu benim almam lazım. Öbür, öbürünü atmıyorum çünkü gidiyor olabilir. Bilmiyorum onu tam. Ölme. Ölmezsen ölmez. Büyümez çiçeklerin, toprağın havalanmaz. Öldü gitti bahçelerim. Öldü gitti o adamın adı neyse o gitti. Atsana topu ulan. Öldür şunu, ben atacağım. Ya adam golsüz ya.
Alayım şunu da. Çalmasınlar. Hep. Arkadaşlar orada e, bu ulti de can dolduruyor. Yani ultinin şeyi. İkmal kutusu da can dolduruyor. Nereden biliyorum? Çünkü canımı dolduruyor. Yani canımı dolduruyor. Aa, doğru lan, buradan güç puanı geliyor. Ay güç puanı diyorum, yıldız puanı. Tamam, bu iş yapar ya. Buradan da iki yüz. Oo, beş yüz yıldız puanı mükemmel ya. Tamam tamam, on bine hızlı yaklaşıyorum. Yani sezonu kasmasam bile bir bin alırım ben. Her sezondan bin alıyorum. <laughs> Abi düşük kupa geldi, ne kadar şanslıyım. Ve yanıma baya güzel para basmış bir cin geldi. Yani ben geldim. Cinimin skin'i var mı? Yok. Neden? Çünkü oynamıyorum. Yani ciniyle oynuyorum ama yani benim favori karakterlerimden değil. Çünkü cini tek başına oynanmak için hiç iyi bir karakter değil. Sakın! Ya ultinin üstüne atlasaydım bari ya. Neyse iki onu. Onu düşmanlar alsa bence can götürmek. Lidi ölmedi. Hmm, alamazsın ki sen onu. Düşmansın sen. Ya bu arada yanlışlıkla aldım, yanlışlıkla aldım. Hayır, öldür şunu. Öldürdüm. Al onu. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Var mı öyle bir dünya sizce? Yok. Buram yok. Şimdi Cin'in bak Colette'in üç bin yedi yüz kırk canı var. Öfkeyi alsaydı gösterecektim can verdiğini. Gel lan buraya. Cellat buraya. Heh, bakın canı fazlalaştı. Şimdi canı fullenirse görürsünüz. İzleyin. Gördünüz. üç bin beş yüzdü ve bayağı daha vardı. Yani. Tam üç bin yedi yüz kırkın üstüne çıktığını göremedik ama alayım ben şunu. Mükemmel bir. E, dur, Edgar var mı? Çünkü ölünce gidiyor öfke. <sighs> Ya. Dum bum. Ölmedi. Ölmeli. Sakın. <laughs> Aslına beni. Heh, bir dakika. üç bin canım var. Hop üç bin yedi yüz. İşte bundan bahsediyorum. yedi yüz can veriyor. Ya bu arada iki yüz artı hasar veriyor ya. Eğer her karaktere iki yüz veriyorsa El Primo'ya falan aşırı etkili bir ulti olur ya. Çünkü iki yüz hasar El Primo için mükemmel bir şey. Yani artı iki yüz hasar mükemmel bir şey. iki yüz hasar mükemmel bir şey değil. Yani yani ya anladınız. Yani El Primo'nun yumruğu bilmem kaç milyar vurduğu için. Burada maçtan sıfır kupa aldım. Şimdi bunu mu yapalım, bunu mu yapalım, bunu yapalım. Çünkü bu yarın gidiyor. Şuradan bütün kutuları açasım var ya. Bir sonrakinde mega kutu var ya. Açmayacağım ama. Oha, çok güzelmiş lan kızgın emojisi. Gayet de güzel. Aha. Ah. Oy. Kızgın kötü. Üzgün mük. Bu kötü. Yani. Yani. Güzel. Çok bir şey değil ki bu. Kaç dakika oldu video? Ya bir şey diyeyim mi? Millet sekiz dakika on dakika video yapmak için uğraşır. Ben on dakikadan ne, ne sakışlar. Bu videoda burada sonuna ersin. Kulübümüze gelmeyin çünkü yok. En, en, bak bir daha yenileyeceğim. Üste gelen kulübe gireceğim. Hayır, bana girmem, bu Türk değil. Bu da Türk değil. Bu ne ya? Son Türk. Türk değil. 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 <laughs> Neyse. Ve video bitti.